Şimdi ben yemeklerimi pişireyim.
Annem uyandı. Annemin gizlice odasına. Bu neymiş bakalım? Şuradan kodlamaya girelim.
Hayır kızım.
Ay, ay özür dileyim anne, tam senin bilgisayarına dokunmak yok. Kendi bilgisayarım. Kendi bilgisayarım. Tamam anne. Kendi bilgisayarım. Kendi bilgisayarım.
Ben hemen
<laughs> Annem de her zaman yakalıyor. Ay sıkıştım. Sıkıştım. Ay.
nam nam nam.
Ay. P K X D yazmayı da biliyorum bundan. P K X D D D. Uy. Minecraft mı oynasam P U B G mi? Minecraft. Oo, burada kolam vardı benim. Anneme göstermeden almıştım. Şu koladan alayım. Oh, kola çok lezzetli.
Hadi kızım yemeğe.
Anne bugün... Aa, anne?
<laughs> Hmm.
Anne? Anne?
Nyam.
Anne?
Bir gün seni doktora öğreteceğim kızım.
<laughs> Anne sen zaten doktorsun. Niye beni doktora eğletiyorsun?
Hayır doktor değilim ki.
Neyse sen doktor değil miydin?
Ne?
Tamam. Ee,
Hadi dersini kucağıma alayım mı?
ay kaçıyorum kaçıyorum ya.
Hayır.
Tamam tamam. Abi beni kucağına. Ama dur biz gelene kadar şu boş süpürge de çalışsın ya. Boş boş duruyor hep.
Hadi dışarı sık.
Aa, tamam. Mam beni kucağına al.
Seni ayıracağım oğlum.
Beni kucağına al. Beni, beni hastaneye götür.
Tamam hadi.
Beni ama iğne yapmayacaklar, tamam mı?
Tamam.
Yoksa atlayayım kucağından. Bakalım annem beni hangi doktora götürüyor.
Sonra sudaki kaydıraktan kayar.
Eee Kadir, Kadir, Kadir.
Hayır. Ama
Anne neredesin? Kayboldu. Anne.
çıkı çıkı seni tutacağım.
Çok kızdım bak şimdi. Anne niye gidiyor? Hastane orada değil ki. Anne ben yürüyerek gidebilir miyim? Niye? Yürüyerek gideceğim arkandan. Çok yavaşım. Şuradan kay kay. <laughs> Geliyorum. Vın vın vın. Vın drift attım. Vın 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 vın. Şuraya bırakayım. Meow.
Hadi hastaneye gidelim.
Meow meow.
Tamam bizi silah olacaklar ya. O kadar beklettiler ki.
Aa, evet.
Hadi şu. Hadi. Seni
Hastaneye geldik. Hastaneye geldik.
Seni göremiyorum.
Neredesin anne? Anne? <gasps> Annem kayboldu.
Abla. Abla serler.
Annem nerede? <gasps> Ben kayboldum, hastanenin içinde yok. Ama daha yeni girdim. Onu da burada olması gerekmiyor mu? Bütün hastaneyi ayırmam gerekiyor artık ya. Üç kattan başlayacağım. Aa, burada kapısı olan bir oda var. Vay dedin doktor kıyafeti. Bunların hepsini giyeceğim. <laughs> Çok tatlı oldum. Benim kadar tatlı yok ya. Ay ben de isteyeyim bunları, yoksa bana doktor amcalar kızabilir.
Ah, tamam. Kızım seni buldum.
Ee, anne ben doktor kıyafeti giydim.
Tut. Ya. Bakayım. Yok artık kızım diyorsun.
<laughs> Ben doktor bebeğim.
Hayır.
Hadi gel oyun oynayalım. <laughs>
Abla dur. Sensin. Hadi. Hadi gel burada küçük kız.
Anne sen niye giyindin? Anne sen niye giyindin onları? Sen doktor musun yoksa?
Hayır. Ne olur? Tamam.
Aa, benim doktor annem var, yaşasın. Artık hasta olmayacağım.
Dur, süresi neymiş?
Benim muannem. Benim muannem. Ama ben iğne yap istemiyorum.
İstem yapmayacağım, yapmayacağım.
Ben iğne yapmak istemiyorum. Ben iğne yapmak istemiyorum.
Yapmayacağım de yap.
Kapıyı kapattım. Ay ne yumuşak yatak bunlar. Oy, çok güzel. Oo, çok yumuşaklar. Burada çok eğlenceli. Uy, uy PUBG var mı acaba? Aa, aa, aa. Buraya ışınlandım. Nasıl oldu? Oh, Işınlanmayı icat etmişler. Bindim, ışınlandım. <laughs> İndim, ışınlandım. Bindim, ışınlandım.
Yok.
İndim, ışınlandım. Bu çok güzel.
Yok.
Bunu arkadaşlarıma diyeceğim. Anne şey yapmayacaksın ama, tamam mı?
Tamam.
Hadi o zaman gidelim. Nerede ya?
Gel, gel.
Nereye? Çünkü burada kucağa almak yasak.
Şuraya.
Aa, buraya mı bineceğim?
Ve şimdi seni Yapayım.
Aa, ölüyorum.
Tamam hadi kalk.
Ölüyorum. <laughs> E, ya çok eğlenceli. Tekrar yapalım tekrar.
Hadi gel.
Çok gıdıklanıyorum.
Gel şimdi buraya.
Ay kapıdan çıkamıyorum.
Şimdi.
Neredesin anne? He, burada mısın?
Şimdi.
Burada mı?
Burada seni.
Burada mısın gireceğim? İskeletime mi bakacağım?
Hmm, işte. Tamam sık.
İndim.
Şimdi buraya.
İskeletime baktınız bizim.
Şimdi buraya.
Eee, hasta oldum ben. Doktor amca yardım et bana.
Kendine bakacağım.
Ölüyorum, kalbim duracak. Doktor amca.
Şimdi şöyle.
<laughs>
Hmm, tamam kalk.
Benim burada duyayım mı? Bana bak.
Şimdi de buraya.
Uy, nelerim varmış benim. O, ne şey?
Bak.
Hani?
Bak.
Annemi kaybettim. Anne.
Bak gel gel. Gel şuraya.
<laughs> Nereye bineyim şimdi? Ağacına mı?
Gel şuraya. Ay buraya bindi. Ne bindi?
Bindim.
Buraya.
Ha, ona mı bineyim? Anne biniyorum, bindim.
Buraya buraya.
He, o ama o işi doktorlar için anne.
Şimdi senin kemiklerine bakacağım. Hadi.
Anne o ben biniyorum. Sen oradan benim kemiklerime bakıyorsun. Sen nasıl doktorsun ya?
<laughs>
Yeni mi başladın işine?
Evet yeni var burada falan.
He anladım, tamam o zaman.
Oluyor. Bunu bitirdiğiyse kolalarla istediyor.
İyi anne, in bakayım. İn, in ben binmek istiyorum bu sefer. Tamam, çok çok kötü bir koltuk.
Hadi de.
Ölmek istiyorum ben. Ölüyorum.
Hadi. Hadi de şimdi.
Ölüyorum. Ölüyorum. Ölüyorum, tamam tamam.
Hadi.
Anne ben gidiyorum. Aa, aa.
Ama daha yolunu bilmiyorum der mini karpete.
Kapıyı kapatayım.
Şimdi buraya.
Nereye?
Orta.
Ha bu ya. Aa, ya ben niye hep tıklıyorum kapılarda?
Şuraya yap şimdi.
Hmm, neye? Bu yası köpek kediler için.
Abi.
<laughs> Anne ben kedi miyim? Köpek miyim?
He tamam.
İnin lan buradan buraya.
Hadi de.
Anne burası kedi köpek ameliyat neyi? Beni ben hayvan mıyım benim?
Ne? Hayır o zaman der ya. Buradan çıkalım.
<laughs> Ah atlayamıyormuşum ya. Çok küçük boyluyum ya.
Hadi gel. Şuraya.
Geleyim.
Tekerlek sandalye kalacağım.
Hayır istemiyorum ben bir kere.
Tamam hadi gel o zaman. Bu işimiz heh tamam.
Ben emekleyerek yürüyebiliyorum bu yaşımı.
Hadi hayır.
Aa, neredesin?
Bak o
Neredesin?
Bu kapı.
Ne? Buradasın.
Hadi gel şimdi buraya.
Nereye?
Şuraya.
Hey bebe, bezimi mi değiştireceksin? Altıma yaptım ben. Hadi bezimi. <laughs> Anne. Bezimi değişti.
Tamam. Hadi gel şimdi şu kapıya.
Anne eve gidelim mi? Bu elbiseler çok kötü.
Hayır gel.
Değiştirmek istiyorum bizi. Anne her şeyi bildim ama ya. Tırmanmaktan bıktım.
Bu o
Anne hemen şuradan telefonuma mesaj yollatmış.
Hadi kalk.
Aa, seni seviyorum etiketi.
Hadi kalk.
Hadi ben gidiyorum artık ya, sıkıldım ben burada.
Hadi gidelim.
Oo, nereden gidiyoruz? Ha, buradanmış.
Hadi ambulans, araba, ambulans arabayı bineceğiz.
Anne neredesin? Neredesin? Annemi kaybettim. Yenge. Ateşim yükseliyor. Kalbim duracak. Kalbim duracak.
Şu arabanın yanına gel.
Anne. Anne kalbim duracak. Anne. Annem yok. Kalbim duracak. Kalbim duracak. Aman annem gelene kadar da ben telefona bakayım, ne olacak ya. He, şuradan da Anadolu Lisesi'ne bakayım. Ee. Aa, köpeğim ne zaman geldin sen? Ay, seni kucağıma alayım mı? Seni kucağıma alayım mı? Uy, hadi eve gidelim. Annem nerede kaldı ya? Neyse aman ben dönme dolabı bineyim gizlice gel. Ya beni takip et köpeğim. Beni... Hatta sen eve git ya. Senin bilmeni belki izin vermezler ya. Zaten annem gelene kadar biz evde oluyoruz, tamam mı? Annem gelsin biz eve gideyiz. Hadi baba sana o zaman. Hadi baba. Aa, anne.
Şimdi hop.
Anne ben dolma dolaba binmek istiyorum.
Oraya yerle gideceğiz. Söyleyeyim doğru.
Neyle gideceğiz?
Yok, orada bir tane araba vardı. O zaman polis arabası da. İzin veriyor.
Anne, hırsız mısın sen? He anne. Hırsız mısın yani?
Hayır. Hayır.
O zaman niye?
Polis arabasına bin.
Hayır, ben hırsızlık yapmam.
Hadi git.
Hırsız olmayacağım ben.
Git sen.
Şuradan hemen zıplayalım.
Canım arabana bin.
Hoplayıver çekirge, zıplayıver çekirge, bile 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 çekirge, bile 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 çekirge.
Ben gidiyorum.
Hemen hemen koş koş koş. Hemen hemen. Burada park vardı, kaldırmışlar. Polis yayına bak. Bunu da bir video, bir sonraki videoda göstereceğim. <laughs> Arkadaşlarıma video çekeyim, göstereyim. E, aa binemedim. Bindim, bindim, bindim. He, sonra yere bindim. Yaşasın, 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 yaşasın. Bütün şehri burada görebiliyorum. Bütün şehri burada görebiliyorum. Bütün şehri... İnmeyeceğim, inmeyeceğim. Bir tur daha, bir tur. Bütün şehri buradan görebiliyorum. Yes, yes, hiç bunu bilmemiştim. Çok eğlenceli. Sonunda binebildim bir kere. <laughs> Anne, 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 ben kaçacağım, ben kaçacağım, ben kaçacağım. Ay, ay. Hemen. Anne bir şey daha yapalım.
Hadi gel kardiyaktan kayalım.
Hayır, hayır. Hani şurada e, yeni gelen yer var ya, bak şu işte. Ha işte oraya gidelim be.
Sonra kardiyaktan kayacağız.
Tamam kayayız.
Hadi o zaman.
Yaklaşın dedeleyimin kemerimiz bedelemedik aşkım yormasın hiç neşeliyim. Gel. Ee, neydi ya, unuttum. Neyse ben kendi şarkımı söyleyeyim. Arkadaşlar bu videoya abone olup like etmeyi unutmayın. Anne şarkım da. Uy anneme bak. Diksa diksa. Aa, sıkma sıkma. Hemen şuradan.
Sevgili seyirciler, bugün şarkı söylüyoruz. Sıkma sık baba.
Boy sıkma ba sıkma boy.
Sık baba. Ben söyleyeyim.
Hadi kaydıraktan da kayalım.
Bugün. Tamam. Şu küçük kardiyaktan. Yaptı büyük.
Büyükten kayalım ya anne. Sıkma sıkma ba sıkma ba sıkma ba. Anne hadi annemden önce gideceğim. Annemden önce gideceğim.
O kardiyak mı?
Evet.
Kuza, ben sordum ki kardiyak.
<laughs>
Abla beni bekle. Seni kucağıma bir alayım.
Arkadaşlar yine Betül'ün şaşkınlığı.
Hemen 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 annemden önce. Evet, annemden önce geldim. Uy kaydır.
Ama olmuyor.
Aa. Tamam tekrar çıkayım anne. Tekrar çıkayım anne. <laughs> Arkadaşlar yanlışlıkla tekrar bindim. Neyse ikinci kayışım olacak benim. Hemen koş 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 koş. Sen vardın mı ya? Çekiç sesi geliyor çünkü. Ah. Uy. Uy. Uy arkadaşlar bu madenleri kızacaksınız, size bir taktik.
Hadi.
Hadi.
Seni kucağıma alayım dur. Ya sekizi bir yapayım. Bir de dur. Ben bineceğim. Bir de hop. Ay yanlışlıkla seyretmeyeceğim.
<laughs> Anne ya şaşkın mısın ya? Ay evet, ben de fotoğraf çekeyim yanında.
Dur sen seç. Ben bineyim. Hadi şimdi.
Tamam. Ee, şöyle telefon.
Arkadaşlar sizi gizli bir yerde göster. Sonradan hani şuradan istiyorsunuz ya.
Göster bakalım bize gizli de ya. Betül, e, o yayı şeyde göstermiş olmuyor.
Hani buradan dinliyorduk ya. Ben orada bak.
E, onu arkadaşlar göstermemiş miydik Betül ya? Ha bu yaşını kapatmışlar Betül.
Ha, tamam.
Tamam o zaman gel burada videomuzu da bitirelim ha.
Hadi şu denizde.
Hay hay gel burada dans ederek bitirelim ya.
Ya ben dansımı yapayım hızlı
Ee, e, şuradan hangi dans yapayım? Direkt bunu yapayım. Ee, bekle. <laughs> İkimiz de aynı dansı seçtik.
Şıkba şıkba bu.
Arkadaşlar bu videodan la, bu videoya like atıyorsunuz, abone oluyorsunuz. Biz de daha çok video çekeceğiz. Biz de e, bu güncelleme ile ilgili başka bir video çekiyoruz. Hepinize bay bay.